Hepinize merhaba, ben Oğuz Sasi. Şimdi biliyorsunuz ki oyunları seviyoruz nokta net üç gün kadar önce açıldı. Peki nasıl açıldı? Bizim gibi Türkiye'nin en büyük oyun grubunun ee, yaklaşık yüz otuz bin yüz elli bin kişilik bir hani o grubun bir anda bir internet sitesine doluşmasıyla birlikte tabii ki Yandex'in serverları şöyle bir afallama yaşadı. Yani bir aktivasyon sorunu yaşadık geçtiğimiz o üç gün boyunca. Binlerce üyemiz dışarıda kaldı, içeri giremediler falan. Hani ilk o yarım saatte girebilenler girdi. Ardından ertesi gün bir iki yüz üç yüz kişi daha girdi falan ama an itibariyle aktivasyon sorunumuz yüzde seksen beş yüzde doksan civarında çözüldü. Eğer hala aktivasyon sorununuz varsa şunu deneyebilirsiniz. Bir spam klasörünüze bakabilirsiniz. İkincisi de e, yeni bir hesap açabilirsiniz. Maalesef ki yeni hesabınızla mutlaka gireceksiniz internet sitemize. Eğer giremezsiniz de merak etmeyin. yüzde seksen beş doksan civarındayız şu anda. Maksimum pazartesi gününe kadar bu sorun da hallolacak gibi görünüyor. Ee, ya da olmadı artık maksimum hadi salı, çarşamba günü falan bitecek önümüzdeki hafta. Onu size buradan duyurusunu yapayım dedim. İkincisi e, biliyorsunuz internet sitemiz dünyada daha önce yapılmamış şeyleri yapıyor. Bunlar nedir? İşte tek sayfa tasarımı, tek sayfada birçok konuyu görebilmeniz, hepsinin o şekilde indekslenmesi falan gibi konular bunlar. Ee, bunun dışında bildirim sistemimiz tabii ki renkli bir bildirim sistemi olduğu için alışmakta güçlük çekiyorsunuz biliyorum. Hani bu nedir ya falan diye kafası karışanlar oldu aranızda. Size demiştim ki bildirim sistemimiz ilk başta düzgün çalışmayacak, daha sonradan çalışacak e, yeni yapılan güncellemelerle birlikte. An itibariyle bundan bir saat kadar önce Oyunları Seviyoruz Net'in sol panelinde görmüş olduğunuz, size göre yapayım, sol panelinde görmüş olduğunuz bildirim sistemi an itibariyle güncellenmiş durumda. Bu ne demek? Artık olması gerektiği gibi çalışıyor demek. Yani artık e, size bir cevap geldiği zaman sol panelde açtığınız konuya sol panelde orada bir cevap gelince o konu yeşil olacak otomatik. E, peki bu nasıl olacak? Her altmış saniyede bir, her bir dakikada bir o alan kendi otomatik güncelleniyor. E, dolayısıyla sizin yorum attığınız bir konu sarıyken eğer cevap gelirse hemen her o altmış saniyede bir e, güncellenmiş halde yeşerdiği anda hemen içeri giriyorsunuz. Yani bu şekilde böyle bir bildirim sistemimiz var. E, çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Sadece biraz alışmanızı rica edeceğim sizden. Bir kısa bir süre böyle alışmanız gerekiyor falan. Bunların dışında başka neler var? Bu arada yorum e, alanı güncellenmiş durumda şu anda. Oyunları Seviyoruz Net'te biliyorsunuz geçtiğimiz üç gün içinde e, yorumlarınızı atıyordunuz. Sizin yorumunuz hani en alta gidiyordu falan. Artık alta değil üste gidiyor. Yani en son yorum en üstte, en tepede. Dolayısıyla siz bir şey yazdığınız zaman, yorum attığınız zaman konunun en üstüne çıkıyor. Artık aşağılara inmenize gerek yok. Aynı zamanda artık bir konuya tıkladığınız zaman da bütün yorumlar görülüyor. Artık öyle işte daha fazla yükle butonu yok. Sürekli aşağılara kaydırıp daha fazla yükle butonu yok. Dolayısıyla da böyle bir güncelleme geldi. Sizlere onu da hatırlatmak istedik. Şu anda M P dört formatında otuz megabaytlık video yükleyebiliyorsunuz oyunları seviyoruz nokta net'e bilgisayarınızdan.
E, ya da ne bileyim işte bu şekilde webcam'de çektiğiniz görüntüleri M P dört çekmeniz gerekiyor. Eğer kalkıp da V M V veya işte altmış megabaytlık bir video yüklerseniz maalesef atamıyorsunuz. Ama çok yakında bu destekle gelecek. Kendi konvertörümüz de olacak. Kendi e, konvertörümüzle bu sorunu da halledeceğiz. Bu arada V I P üyelerimiz sürekli artıyorlar. E, şu ana kadar baya baya bir V I P üyemiz oldu. Hepinize teşekkürler bu konuda. Gerçekten çok önemli avantajları var biliyorsunuz V I P üyelerimizin. Hepsini internet sitemizde oyunları seviyoruz nokta net'te e, ikinci tepe konusunda takip edebilirsiniz. Hoş geldiniz isimli konunun altında benim orada videom var. Onun bir altındaki konudan takip edebiliyorsunuz. Oradan V I P üyelerimizin ne gibi özelliklere kavuştuğunu görebiliyorsunuz. Çok yakında V I P üyelerimize arkadaş ekleme, chatbox gibi özellikleri de kendilerine sunacağız. Ee, ve bunun dışında yeni yeni özelliklerimizden de yine V I P üyelerimiz faydalanabilecekler. Bu arada V I P üyelik sisteminde şöyle bir şey yaptık. Artık sınırsız yaptık. Evet, artık sınırsız V I P üyeliğimiz var. Ee, çok küçük bir maliyete sınırsız bir şekilde hemen V I P üyeliğinizi açabiliyorsunuz. PayPal var, e, PayByMe var, Eninal Kart var, Havale E F T var. Her türlü sizlere olanağı sağlıyoruz. Sitemize girer girmez hemen sol üst tarafta bir mağaza butonu var. Mağaza butonuna basın, orada bilgileri görün. Bu arada bugün butonunu sakın kaçırmayın. Bugün butonu çok önemli. Bizim planımız, programımız bugün biliyorsunuz. Ee, bugün tuşuna mutlaka basın. Hemen sitenin en üstünde. O kısımdan da bugüne basın. Bu arada profilini güncelleyemeyen bazı arkadaşlarımız olmuşlar. Onu da hemen size hatırlatmak istiyorum. Ee, profillerinizi güncellemek için şifrenizi girmeniz gerekiyor. O kısımda kesinlikle unutmayın, atlamayın. Bir konu daha var. Ee, onu da unutmadan söyleyeyim. Ha, bu arada bugün şeyi de aldım. Burada görmüş olduğunuz gibi aa, yeşil ekranımız da oldu. Za, bundan sonra buraya koyacağım böyle yeşil ekranı. Size yeşil ekranla tanıtımlar yapmaya çalışacağım. Bakın burada böyle şeyleri de var. Tutturma zımbırtıları falan filan var. Baya baya büyük, böyle iki metre yüz kırk santim falan böyle bir şey. Baya büyük bir şey. Ee, bunu da buradan size hatırlatayım. İnternet sitemizi görünce e, şaşıranlar, afallayanlarınız olmuş. Bazı yorumlarda görüyorum. E, alışamadım ben bu siteye falan diyorlar ama alışırsanız gerçekten Türkiye'nin en büyük PlayStation Network chat grubunu kurmuştum. Türk Chat'te yüz binlerce üyemiz olmuştu. Onun dışında dünya çapında ve Türkiye çapında. Onun dışında Türkiye'nin en büyük oyun grubunu kurdum. Oyunları seviyoruz. yüz otuz bin kişiyle grubumuz banlanmasaydı milyona gidiyorduk. Aynı şekilde buradan iddia ediyorum. Oyunları seviyoruz nokta net Türkiye'nin bir numaralı oyun sitesi olacak. Tamamen kullanıcıları e, olması gerektiği gibi bir sistemde sizlere e, rahat bir şekilde kendilerini ifade edebilmeleri için her türlü şeyi düşündük. Hiç merak etmeyin. Çok yakında linkleriniz de tıklanabilir olacak. Çok yakında hashtaginizi de ekleyebileceksiniz. Çok yakında, bu arada iki güncellememiz daha var. Onu da unutmadan söyleyeyim. Font boyutlarınız büyüdü. Aynı zamanda yani yorumlardaki font boyutlarınız büyümüş durumda. Onun dışında bir de Resimlerinizi artık tıkladığınız zaman büyük ekranda görünüyorlar. Hepsi olmasa da bazıları, hepsini göstereceğiz çok yakın bir zamanda. Ee, bunların dışında neleri hallettik? Facebook, bizim internet sitemiz biliyorsunuz Facebook grubumuz sayesinde kuruldu. Facebook'tan sürekli banlanmamız, Facebook grubumuzun sürekli kapatılması, bir sürü sorun yüzünden biz bu siteyi kurduk, internet sitesini kurduk. Oyunları Seviyoruz Net'in en büyük özelliği şu. Biliyorsunuz ki grupta sürekli up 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 diye konuları böyle aplama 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 vardı. Artık Oyunları Seviyoruz'da bu yok. Artık Oyunları Seviyoruz'da ard arda yorum atmak yasak. Herhangi bir üyemiz, normal üyemiz, V I P üyemiz atabiliyor ama normal üyelerimiz ard arda yorum yapamıyorlar. Bu ne demek? Görüntü kirliliğini engellemek demek. Artık konum yukarı çıksın diye habire up'a basayım yok. Bitti. Kurtulduk. Bu kadar. Onun dışında başka ard arda konu. Ard arda konu sürelerimiz var artık. Normal üyelerimiz bir dakikada, üç dakikada bir konu atabiliyorlar. V I P üyelerimiz ise bir dakikada. Peki neden V I P üyelerimize konu açmayı için süre koyduk derseniz, onların içinde de tabii ki fesatlar olabilir, olmayabilir değil, olabilir. Belki onların hesabını bir şey yapıp hani yapabilir falan. Dolayısıyla V I P üyeliğimizi kullanırken şöyle bir şey yapmanızı size tavsiye ediyorum. V I P üyeliğimizi değil, hani normal üyelerimizde de kastediyorum. Bütün üyeliklerimizi kullanırken porno paylaşımları şu anda tamamen bitti. Artık sitemizde hani bir tane porno oldu. Geçtiğimiz üç gün içerisinde, bu yetmiş iki saatlik dönem içerisinde. Sadece bir tane porno resim gördük. O kadar. Onun dışında da ne bir video oldu, ne bilmem ne oldu. Başka bir şey olmadı. Ona da hemen o üç dakika ile bir dakikalık süre içerisinde zaten hemen müdahale edebiliyoruz. Çok güvenli bir site oldu artık oyunları seviyoruz nokta net bizim için. Daha da güvenli olacak inşallah. Onun dışında küfür filtremiz yoktu biliyorsunuz. Facebook grubumuzda küfür filtremiz yoktu. Anancılar, babancılar, sülalenciler, küfür edenler, bilmem neler. Artık oyunları seviyoruz da bunlar yok. Oyunları seviyoruz da küfür filtremiz var. Dolayısıyla küfür edilemiyor. Küfür etmek isterseniz orada e, yıldızlı olarak görüyorsunuz. Bunun dışında bir tane değil, sadece bir tane değil, tam on tane tepe konumuz var. Bu ne demek? Sitemizi bir yerde forum yapmak demek. Sitemiz biliyorsunuz daha önce görmediğiniz bir formatta olduğu için birçoğunuzun kafası karışmış durumda biliyorum. Ee, mesela işte bazıları diyorlar ki forum yapsaydınız daha iyiydi diyorlar. Bazıları diyorlar ki aynı Facebook'a benzemiş diyorlar. Bazıları diyorlar ki bu ne ya, chat bu diyorlar. Bazıları diyorlar ki bu blog diyorlar. Bizde hepsinin toplamı var. Oyunları seviyoruz nokta net hepsinin toplamı. Biz yaptık ilk, muhtemelen bizden sonra da bir sürü insan bunu yapmak için e, kolları sıvayacak. Ama ilk biz yaptık. En çok ona seviniyorum. Renkli bildirim sistemini ilk biz yaptık. E, dünyanın ilk linksiz internet sitesiyiz aynı zamanda. Link yok. Tek linkimiz oyunları seviyoruz nokta net. Bizde artık indekslenme diye bir şey yok. İndekslenme diye hiçbir şey yok. Bunun dışında internet sitemiz H T M L beşe de tabii ki destek veriyor. Onu da size hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi e, Facebook grubumuzda bir tane, iki tane, üç tane konu görüyordunuz değil mi? Aynı sayfanın içerisinde. Artık oyunları seviyoruz nokta net'te elli tane konu görüyorsunuz.
Yani hepsi karşınızda. Bunun dışında biliyorsunuz ki Facebook grubunda konu açtığınız zaman konum nerede diye arardınız değil mi? Konu, konunuzu bulamazdınız. Sayfalarca aşağıya kaydırırdınız. Bulamazdınız bir türlü. Artık oyunları seviyoruz nokta net'te konularım isimli bir buton var. Hemen orada, şurada ee, görmüş olduğunuz gibi yeni konunun hemen sağ tarafında konularım butonu var. Oraya basıyorsunuz. Hemen daha önce açtığınız konuları oradan takip edebiliyorsunuz. Oraya yorumlar gelmiş mi, cevaplar gelmiş mi, nedir durum oradan hemen anlayabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki alıntı butonumuz da eklendi. Alıntı butonu da var yine Facebook'ta olmayan. Kısacası Facebook ne yapamadıysa oyunları seviyoruz onu yapacak. Herhangi bir forum sitesi ne yapamadıysa oyunları seviyoruz nokta net onu yaptı. Ne yaptı? Forumlardaki içeriklerin otomatik olarak güncellenememesi şu anda oyunları seviyoruz'un hemen şurada sol tarafındaki menüde altmış saniyede bir güncelleniyor. Bunu dünyada hiçbir forum yapamadı. Onun dışında Facebook alıntı butonu koymadı. Ee, tepe konularında bize özgürlük tanımadı. Yöneticiler artık üyeleri atamıyor, birbirini atamıyor, beni atamıyor, siteyi kapatamıyor. Hepimiz güvendeyiz. İnanılmaz güvenli bir ortamda maceramıza devam edeceğiz. Hepinizi oyunları seviyoruz nokta net'e bekliyoruz. Bu arada yaza doğru, yazdan itibaren çıkışımıza başlayacağız. Öyle bir çıkış yapacağız ki aklınız durur. Hepinizi oyunları seviyoruz nokta net'e bekliyorum. Hepsinden önemlisi şu kelimeyi unutmayın. Sabır. Bu kelimeyi aklınızdan bir an çıkarttınız mı hiçbir şey olmaz. Hayatta hiçbir şey olmaz. Aceleciliğin hiçbir şekilde kimseye bir kazancı yok. Ne dediniz? Siteyi aç, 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 aç. Siteyi açtık. Ne oldu? Aktivasyon sorunu oldu. Ne oldu? Ee, sağ taraftaki güncelleme sorunu oldu. Ne oldu? Yorumlar ufak çıktı. Dedim ki size bir hafta daha. Ama hepsini çözdük. Üç günde çözdük. Önümüzdeki e, günlerde çok daha fazla yeni özellik internet sitemize oyunları seviyoruz nokta net'e eklenecek. Sizlerle birlikte olacak. V I P üyemiz mutlaka olun. Benden size oguzsasi olarak, benden size kişisel e, tamamen e, tavsiyem budur. V I P üyemiz olun. Bizim sitemizin gelir kazanması için değil, sizin ve bizim oyun severlerin hep birlikte çok güzel bir oyun sitesine imza atabilmesi adına hepinizi V I P üye olmaya davet ediyoruz. Mutlaka ama mutlaka sitemize girin. Hemen sağ taraftaki mağaza butonuna basarak oradan yeni fiyatlarımızı görün. Çünkü fiyatları çok çok düşürdük. Sınırsız üyeliğimizi çok çok düşürdük. Artık e, hepinizi V I P üye olmaya davet ediyoruz. Bugün üç arkadaşımız daha V I P üye oldu. İnternet sitemize çok yakın bir zaman sonra V I P üyelerimizin yanında V I P üye diye de yazacak. Oradan kimler V I P üyedir, kimler değildir öğrenebileceksiniz. Hepinizi davet ediyoruz Oyunları Seviyoruz Net'e. Ee, hoşça kalın.